Arkadaşlar bakkala gidiyorum. Üç ekmek alacağım. Geleceğim, videoyu burada duraklatıyorum. Durun bir. Arkadaşlar ekmeği aldım. Gidiyorum şimdi. beş saat bu bayırı çıkacağım herhalde. Video yetmediği için videoyu durdurayım yine de. Arkadaşlar video sekiz dakika mı oluyor lan? Ya sekiz dakika olmuş. Ben zaten yirmi dakikada eve gidiyorum. Köpek kardeş ne demek istersin? Kamera. Köpek kardeş. Git lan. Amına koyayım. Allah amına koyayım. Şarjım bitecek şimdi. altmış iki. Evde altmış iki idi. Kaç oldu acaba? Bakamıyorum da video açarken. Aa bakabiliyormuşum ben. Bakayım. Aa oyun yüklemiştim, tamamlanmış. G T A Standart. elli sekiz şarjım. Telefon şarj, telefon internetiyle duruyor burada. Onu amına koyayım. O ne ses? O ne lan? Amına koyayım, kartal geliyor. Kaç amına koyayım. Kartal geliyor amına. Kaç amına. Kartal geliyor. Arkadaşlar bakın, ormanda görebiliyor musunuz? Görebilir, görebilenler. Like atsın. Kaç lan. Lan lan lan. Lan kaç. Telefon. Arkadaşlar eve geldim. Arkadaşlar, arkadaşlar video bu kadardı. Videomu, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.